Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine sizlerle birlikte bir kadro kıyaslama videosu çekiyoruz. Kadrosunu kıyaslayacağımız iki takım başlıktan da anladığınız üzere İtalya vs Belçika. Bildiğiniz üzere Belçika Portekiz'i 1-0 yenerek buraya gelmişti. İtalya'da uzatmalarda Avusturya'yı 2-1 yenmişti. Onlar da gerçekten çok iyi bir turnuva geçiriyor. Dilerseniz hemen kıyaslamaya geçelim. Belçika'nın kalesini başarılı file bekçisi Thibaut Courtois koruyor. 29 yaşındaki Real Madrid'li bu sezon Madrid formasıyla 51 maça çıktı ve gayet güzel performans gösterdi. Lakin Real Madrid ligi ikinci sırada tamamladı. İtalya'da ise genç kaleci, geleceğin yıldızı denilen Angelo Donnarumma var. 22 yaşındaki Donnarumma bu sezon Milan formasıyla 48 maça çıktı. Milan'dan ayrılması kesinleşti. %99 ihtimalle PSG ile anlaştı. İtalya milli takımı ile turnuva son bulunca PSG'ye imza atmasını bekliyoruz. Donnarumma gerçekten çok iyi bir kaleci. 17 yaşından beri de İtalya milli takımının kalesini koruyor. Sizce Thibaut Courtois mı yoksa Donnarumma mı? Courtois gerçekten çok iyi bir kaleci ama Donnarumma'nın geleceği çok parlak. O yüzden benim tercihim Donnarumma. Gelelim defanstaki isme. Belçika'da Alderweireld var. Tottenham'ın başarılı oyuncusu 32 yaşında. Bu sezon Tottenham formasıyla 35 maça çıktı. Bir gol atarken asist katkısı yapamadı. Karşısında ise Napoli'den Lorenzo var. 27 yaşındaki Lorenzo 49 maça çıktı bu sezon. 4 gol atarken 7 asist yaparak takımına güzel bir katkıda bulundu. Napoli'de bu sezon gerçekten güzel bir futbol oynadı. Yine şampiyon olamadılar ama en azından oynadıkları futbol keyif verdi. Sizce Alderweireld mi yoksa Lorenzo mu? Bence Lorenzo bu sezon güzel bir sezon geçirdi. O yüzden benim tercihim Lorenzo'dan yana. Gelelim defanstaki bir diğer isme. Belçika'da Vermaelen var. Kariyerinde Barcelona'da oynadı. Şu an Japonya 1. Lig ekiplerinden Vissel Kobe'de oynuyor. 35 yaşındaki Vermaelen bu sezon 9 maça çıktı. Bir gol atarken asist katkısı yapamadı. Karşısında ise çok deneyimli bir isim, Juventus'un vazgeçilmezi Bonucci var. 34 yaşındaki Bonucci bu sezon Juventus formasıyla 35 maça çıktı. 2 gol atarken asist katkısı yapamadı. Lakin o da Juventus'ta bu sezon şampiyonluğu Inter'e kaptırdı. Sizce Vermaelen mı yoksa Bonucci mi? Benim tercihim Bonucci. Çünkü hemen hemen yaşları eşit ama Bonucci hala üst seviyede oynuyor. Gelelim defanstaki bir diğer isme. Belçika'da Vertonghen var. Benfica'nın başarılı oyuncusu 34 yaşında. Bu sezon Benfica formasıyla 42 maça çıktı. Bir gol atarken asist katkısı yapamadı. Karşısında ise Acerbi var. Lazio'dan tanıyoruz. 33 yaşındaki Acerbi bu sezon Lazio formasıyla 42 maça çıktı. Bir gol atarken 3 de asist yaptı ve Lazio'ya katkı verdi. Acerbi de gerçekten iki ayağını güzel kullanabilen hızlı bir oyuncu. Sizce Vertonghen mi yoksa Acerbi mi? Benim tercihim Acerbi'den yana olacak. Vertonghen Tottenham'dayken iyi performans gösteriyordu. Benfica'ya gidince sürekli oynadı. Maç eksiği yok ama eskisi kadar iyi değil. O yüzden tercihim Acerbi'den yana.
Gelelim başka bir isme. Belçika'da Meunier var. Dortmund'un 29 yaşındaki yıldızı bu sezon 32 maça çıktı. Bir gol atarken 2 de asist yaptı Meunier. Meunier de gerçekten son yıllarda güzel futbol oynuyor. Yaşı biraz daha genç olsaydı büyük kulüplerin ona ilgisi artabilirdi. Karşısında ise Barella var. Çok başarılı bir oyuncu. 24 yaşındaki genç oyuncu bu sezon Inter formasıyla 46 maça çıktı. 3 gol atarken 13 de asistle takımının şampiyonluğa ulaşmasında o da güzel bir katkı ve rol sahibi oldu. Barella gerçekten güzel bir sezon geçirdi. Sizce Meunier mi yoksa Barella mı? Benim tercihim Barella. Barella bu sezon güzel bir sezon geçirdi ve Inter'le İtalya Ligi'nde şampiyonluğu aldı. O yüzden Barella'dan yana hakkımı kullanıyorum. Gelelim bir diğer isme. Belçika'da Tielemans var orta sahada. 51 maça çıkan 24 yaşındaki Leicester'lı bu sezon Leicester City formasıyla 9 gol atarken 6 da asist yaptı ve Leicester'a katkıda bulundu. Karşısında ise çok iyi bir yıldız Jorginho var. Bu sezon Chelsea ile Şampiyonlar Ligi finalini kazandı. 43 maça çıkan Jorginho 29 yaşında. 8 gol atarken 2 de asistle Chelsea'ye katkıda bulundu. Jorginho de İtalya milli takımı için çok kilit bir oyuncu. Araya derin paslar atmasıyla Jorginho'yu tanıyoruz. Sizce Tielemans mı Jorginho mu? Benim tercihim Jorginho'dan yana. Gerçekten çok beğendiğim bir oyuncu ama Tielemans da gayet iyi bir oyuncu ama ben yine de bir adım daha Jorginho'yu önde görüyorum. Gelelim orta sahalara. Orta sahada yine başka bir isim Belçika'dan Axel Witsel var. Dortmund'un 32 yaşındaki yıldızı bu sezon 22 maça çıktı. Bir gol atarken asist katkısı sağlayamadı. Son yıllarda gerçekten büyük bir düşüşte. Gençliğinde ondan çok büyük bir yıldız olmasını bekliyorduk. Lakin o gene Dortmund'da kaldı ve fazla ilerleyemedi. Karşısında ise Dinamo orta saha olan Veratti var. 28 yaşındaki PSG'li bu sezon PSG formasıyla 31 maça çıktı. Gol atamazken 4 asist yaptı. O gerçekten çok hızlı, çok çabuk bir oyuncu. Hemen rakibin arkasında bulunuyor. Gerçekten N'Golo Kante gibi bir tarza sahip Verratti'de. Sizce Witsel mi yoksa Veratti mi? Veratti bu sezon Fransa Ligi'nde şampiyonluğu kaçırdı ama Veratti hala üst seviyede oynuyor. Benim tercihim o yüzden Veratti. Gelelim orta sahadaki son isme. Belçika'da Thorgan Hazard var, bildiğiniz üzere Eden Hazard'ın kardeşi. 28 yaşındaki Dortmundlu bu sezon Dortmund formasıyla 28 maça çıktı. 4 gol atarken 5 de asist yaparak Dortmund'da katkıda bulundu. Thorgan Hazard da son yıllarda parlayan yıldızlardan bir tanesi. Karşısında ise yine iyi bir oyuncu Spinazzola var. Roma'nın 28 yaşındaki oyuncusu bu sezon 39 maça çıktı. 2 gol atarken 7 asistle Roma'ya katkıda bulundu. Sizce Thorgan Hazard mı yoksa Spinazzola mı? Benim tercihim burada Thorgan Hazard'dan yana olacak. Özellikle turnuvada çok iyi bir performans gösteriyor. Hele ki Portekiz'e attığı gol gerçekten muhteşem bir goldü. Oyunun içinde etkisi de çok yüksekti. O yüzden benim tercihim Thorgan Hazard.
Gelelim hücum üçlüsüne. Hücum üçlüsünde sağ tarafta De Bruyne var. 30 yaşındaki City'li bu sezon City formasıyla 40 maça çıktı. 10 gol atarken 18 de asistle çok güzel bir sezon geçirdi. Karşısında ise hiç hafife alınmayacak bir isim Sassuolo'dan Berardi var. 30 maça çıkan 26 yaşındaki Berardi bu sezon Sassuolo formasıyla 17 gol atarken 7 de asist yaptı. O da gerçekten güzel bir istatistik yakaladı. De Bruyne mi Berardi mi derseniz tabii ki de De Bruyne derim. Ama Berardi de bu sezon yaptığı işler ortada. 17 gol 7 asist az bir rakam değil ve İtalya milli takımında da takım arkadaşları içinde büyük bir uyum içinde oynuyor. O yüzden o da gayet iyi bir oyuncu. Ama tabii ki De Bruyne çok daha önde. Gelelim sol tarafa. Sol tarafta Belçika'da Eden Hazard var. Real Madrid'in 30 yaşındaki oyuncusu bu sezon 21 maça çıktı. 4 gol atarken 2 de asist yaptı. Onu Ronaldo yerine getirmişler ama o beklentilerin çok çok altında kaldı. Chelsea'deki performansının çok çok altında kaldı. Karşısında ise çok büyük bir yıldız var. Lorenzo Insigne, 30 yaşındaki Insigne bu sezon Napoli formasıyla 48 maça çıktı. 19 gol atarken 11 de asist yaptı. Aynı zamanda Insigne İtalya milli takımı teknik direktörü Roberto Mancini'nin de vazgeçilmez oyuncularından bir tanesi. Gerçekten neredeyse bütün oyun sistemini onun üzerine kuruyor. Insigne oyunu bir kanattan başka bir kanada çok iyi aktarabiliyor. Çok iyi kanat değiştirebiliyor ve oyunu çok iyi açabiliyor. Sizce Eden Hazard mı yoksa Lorenzo Insigne mi? Eden Hazard çok düşüşte. Insigne artık çok tecrübelendi. O yüzden benim tercihim Lorenzo Insigne. Gelelim forvet hattına. Forvet hattında Belçika'nın güçlü, yıkılmaz duvar golcüsü Romelu Lukaku var. 28 yaşındaki Lukaku bu sezon Inter formasıyla 44 maça çıktı. 30 gol, 11 asistle gerçekten Inter'in şampiyonluğundaki en büyük adaylardan bir tanesi. Karşısında ise Immobile var. Lazio'nun başarılı oyuncusu Immobile bu sezon 41 maça çıktı. 31 yaşındaki deneyimli oyuncu 25 gol 7 asistle Lazio'ya büyük bir katkıda bulundu. Sizce Lukaku mu yoksa Immobile mi? Benim tercihim çok güçlü bir santrafor olan, sırtı dönük de oynayabilen Lukaku. Ben Lukaku'yu tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizce Belçika İtalya maçını kim alır? Kim daha ileriye doğru taşıyabilir bu maçı? Bu maçın yıldızı kim olur? Siz bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Maçı kim kazanır ve hangi skorla, bunu da yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.